Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Evet, köri soslu tavuk şiş için ne kullanıyoruz? beş yüz gram, beş yüz gram tavuk göğsü kemiksiz, beş adet karışık biber, üç adet domates, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı, e, bir tatlı kaşığı pul biber, karabiber ve tuz kullanacağız ve tabii ki köri sosu.
Gram. Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle biliyorsunuz sürekli size hatırlattığımız, vurguladığımız bir nokta vardı. Şöyle sos hazırlarken özellikle tavuklarda ızgara çeşitlerinde ne yapıyorsunuz? İlk önce bir tane de soğan alabilir miyim şu aşağıdan Ayşegül Hanım? Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi biberimizi hazırladık. Biberimize şöyle iki diş kadar sarımsağımızı ilave yapalım. Şöyle bir tane soğan alın. Sadece bir tane soğan. Şöyle güzelce bir kabuğunu şöyle bir soyalım. Kabuğunu soyduktan sonra şöyle ortadan ikiye ayırın. Çok fazla bir işlem yapmanıza gerek yok. Şöyle büyük kuşbaşı şeklinden doğrayıp da içine ilave edebilirsiniz. Bu yemeğinize çok güzel bir lezzet verecek, çok güzel bir tat verecek. Şimdi biz ne yaptık? Siz görün diye acele etmedik, beklettik sevgili izleyicilerimiz. Soğanımızı koyduk, biberlerimizi koyduk, domatesimizi koyduk. Şöyle köri sosundan şöyle biraz içine ilave yapıyoruz. Sossuz da hazırlayacağız. Şöyle sosumuza çok az bir şekilde şöyle karabiber, şöyle az bir şey pul biber ve şöyle az bir şey tuzunuzdan. Artık onun kararını siz kendiniz ayarlarsınız. Tuzun kıvamını şöyle biraz da kekik içine ilave ettik mi şu anda bütün malzemelerimiz hazır. Şöyle biraz sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi biraz sıvı yağımızdan içine ilave ettik ve şöyle yarım kilo tavuk göğsünü kemiksiz bir şekilde biz hazırlanmıştık, almıştık. Onu da şöyle biraz büyük şekilde kuşbaşı şeklinde doğramamız lazım. Sadece şöyle güzelce bir doğrayalım. Ondan sonra şöyle gördüğünüz gibi ortadan ikiye ve ondan sonra normal şişlere ayarlayacağımız şekillerde gördüğünüz gibi şöyle bir doğrayıp ne yapıyorsunuz? Güzelce tavanızın içine ilave yapıyorsunuz. Şöyle Siz bunu daha önceden hazırlarsanız bir iki saat sevgili izleyicilerimiz veyahut da yarım saat dinlendirirseniz yemeğinizin hem lezzeti çok güzel olacak. Yani şişinizin hem de tadı çok güzel bir tadı olacak ve çok çabuk da pişecek. Onun için siz bir yarım saat veyahut da bir saat zamanınız eğer çok varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Ne kadar ızgara çeşitlerinde dinlendirirseniz o kadar yemekleriniz güzel olacak. Izgara çeşitleriniz o kadar verim alacaksınız. Şöyle malzemelerimizi gördüğünüz gibi hepsini bir doğradık. Geniş bir kabın içine aldık sevgili izleyicilerimiz. Kabın içine aldıktan sonra şöyle soğanlarımız da domatesimiz de biberimiz de şöyle bir karıştırırız. Siz bunu evde yaptığınız zaman biraz fazla bekletin sevgili izleyicilerimiz. Bir iki saat beklesin mutlaka. O dinlensin. Ne kadar dinlense o kadar güzel olacak, marine olacak ve çok güzel de bir lezzet olacak. Şöyle güzelce bir karıştır. Siz bir jiletin çekin, dolapta bir saat, bir buçuk saat bekletin. Ama bizim biliyorsunuz burada zamanımız kısıtlı olduğu için biz fazla beklemeyeceğiz. Ve şöyle şişlerimizi alıyoruz. Robotumuzu da yakmıştık. Şöyle şişlerimizi gördüğünüz gibi şöyle direktmen bir biber, iki tane tavuk, tekrardan bir domates ortaya gelecek şekilde. Değil mi Ayşegül Hanım? Şöyle bir tane de biber. Ben şimdi bunları hazırlayacağım. Robotumuzda biliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, anlatmaya gerek yok. Mükemmel bir şekilde kırda, bayırda, canınız nerede isterse, gönlünüz nerede isterse, tarlada, bahçede piknik yapabilirsiniz. Hem de rahat bir şekilde gönül sağlığı ve huzurlu bir şekilde yapabilirsiniz.
Evet, özellikle mangalı özleyenler için biliyorsun Ramazan ayında da ne yapabilirler?
Kesinlikle sizi yormayacak.
Yine iftar menüsü olarak güzel böyle tavuklar hazırlayabilirler, köfteler yapabilirler robotumuzda, ondan sonra kebaplar yapabilirler, hiç fark etmez.
Evet. Aslında e, şu var, yapamayacakları hiçbir şey yok biliyorsun. Her şey yapabilirler. Canları ne istiyorsa, gönülleri ne istiyorsa. Pilavdan tut, keke, kekten tut, kuru fasulye, kuru fasulye tut.
Kuru fasulyeye kadar her şey yapabilirler.
Her şey sevgili izleyicilerim, canınız ne isterse, balık çeşitleri, her şey yapabilirsiniz.
Yeter ki can, canları çeksin, gönülleri istesin, yemek istesinler.
Evet, aynen öyle. Yeter ki üşenmesinler diyorsun.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun usta.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, biz ne yaptık? Robotumuzun altını yaktık. Şimdi şişlerimizi hazırlıyoruz. Şöyle güzelce bir, evet,
Evet, robotumuzun haznesine su koyduk.
su koyduk. O şu anda hazır bir şekilde.
Şöyle kapağımızı alalım. Usta istersen ben geçirdiğin şişleri yavaş yavaş şöyle onu da alayım.
Tamam.
Sonra yine getireyim size.
Şunu da siz, tamam.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle ızgaramız da ısındı.
Dumansız, kokusuz, işsiz, sağlıklı, sıhhatli, lezzetli. Daha ne diyelim, özelliklerini saymakla bitiremeyiz, kesinlikle öyle. Say say bitmez. İnsan sağlığı için üretilen her ürünü kullanmakta fayda var tabii ki.
Ya şimdi e, bir de şöyle bir şey oluyor biliyorsun Ayşegül Hanım. Şimdi normal biz mangala gittiğimiz zaman işte e, tozudu, toprağıydı, bazen rüzgar olur, e, pişiremeyiz, zorluk çekeriz, sıkıntı çekeriz. Toz gelir girer içine. Şimdi bir de kapaklı olması bizim için hakikaten çok büyük bir avantaj. Ve hem tüplü bir de elektrikli olması bizim için o da ayrı bir avantaj.
Aynen öyle.
Çok rahat bir şekilde her şeyi yapabiliriz. Yeter ki biz isteyelim. Canımız ne isterse içinde yapıp hazırlayıp yiyebiliriz.
Çok doğru söylüyorsunuz usta. İnsan istedikten sonra öyle değil mi? Her şey insanda bitiyor.
Evet.
Evet. Şöyle bir yandan da
Bir yandan da mangal keyfine devam diyorsunuz.
evet, tavuk şişlerimizi şöyle bir çevirelim.
Tamam.
Evet, komple mutfakta her şey keyifli geçiyor. Mangal keyfi, yemek keyfi, tencerelerin keyfine değecek yok. Tavalarımız harika. Öyle değil mi usta?
Evet, aynen öyle Ayşegül Hanım.
Çok şanslıyız gerçekten.
Şöyle. Hmm. Görüyorsun değil mi? Harika bir şekilde.
Evet.
İstersek aslında yanına biber de koyup da közleyebiliriz. Sevgili izleyicilerimiz, bizim robotumuzda yok yok. Gördüğünüz gibi ne isterseniz patlıcandan tut kabak, isterseniz soğan, ne isterseniz üzerinde közleyip yiyebilirsiniz afiyetli bir şekilde. Şöyle devam edelim. Biz de etlerimizi şöyle güzelce bir dizmeye. Evet. Şimdi iftar saati de biliyorsun yavaş yavaş yaklaşıyor.
Evet, şu an.
Artık bayanlarımız şimdi bir telaş sardı.
Evet, iftar saati biraz daha erken al-, alınıyor artık, öyle değil mi? Yavaş gele gele.
Tabii her gün, evet her gün.
Şimdi dün işte yirmi sekiz geçe, bugün yirmi yedi geçe, yarın yirmi altı ve en son yirmi beş geçe artık ne yapacağız? Finali yapacağız inşallah. Finalden sonra da tabii ki hemen bitmiyor. Şevval'e giriyoruz. O gün de inşallah yapabilenler yine altı gün oruç tutsunlar. Onun da sevabı çok biliyorsunuz. Bir hafta yine böyle inşallah niyetli geçirelim. Ee, sonra Rabbimizin bizlere müjdelediği güzel sevapları bol bol. Hani bonuslar olur ya, bonuslar.
Evet.
Topluyoruz bonusları. İnşallah onları artık böyle hayrımıza, yararımıza kullanacağız. Evet, cehennem ateşinden Rabbim hepimizi korusun gerçekten.
Evet. Evet, aynen öyle.
Ee, hani usta şöyle şu tencereye diyoruz ya, dokunuyoruz diye. Yani tamam dokunabiliyoruz ama bazen elimiz en ufak bir şeyde bir yansın, bir buhar gelsin, bir bir şey olsun. Gün, böyle saatlerce, dakikalarca canımız yanıyor. Suya koyuyoruz, buza koyuyoruz, üflüyoruz, şaşırıyoruz ne yapacağımızı.
Evet, onun, onun için ne diyor?
Yani insanoğlu da hayal edemiyor.
Diyor ateşe, ateşe diyor dayanabildiğin kadar diyor günah işle diyor Ayşegül Hanım. Yani boşuna dememiş yani.
Evet, kim dayanabiliyor ateşe?
Evet, hiç kimse demek ki de o zaman hiç günah işlemememiz lazım biliyorsun.
Ya keşke, keşke elimizde olsa.
Evet, Rabbim inşallah affetsin herkesi.
Evet ama tövbe, tövbe kapısı her zaman açıktır biliyorsunuz.
Merhametine sığınalım.
Bol bol tövbe edelim. Hele bu biliyorsunuz mübarek ayda sevgili izleyicilerimiz bol bol tövbe.
İnşallah.
Şöyle güzelce tavuklarımızı hazırladık. Şöyle robotumuza koyduk sevgili izleyicilerimiz. Şöyle devam edelim. Şöyle kenarlarında koyarız. Yer bol sevgili izleyicilerim. Şöyle yer bol görüyorsunuz. Yapabildiğiniz kadar yapın şöyle. Kenarlarında koyabilirsiniz. Yeter ki robotumuza siz üşenmeden bir şeyler yapmaya çalışın. Her şey yapabilirsiniz.
Evet, harika görünüyor. Etlerimiz de pişsin. Evet.
Bakalım. Evet.
Böyle bir örnek aldım ben. Bunlar pişmeye devam etsinler.
Tamam.
Bunlar gayet güzel, bakın. Hemen hazır oldu ve programımızın da sonuna geldik zaten.
Evet, şimdi çorbamızı da alacağız.
Evet, çok bizleri izlemeye devam edin diyoruz. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.
Evet sevgili izleyicilerimiz, güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Allahu Teala dualarınızı, ibadetlerinizi, namazı kabul etsin. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.